TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Samsung Galaxy S8 Plus'la bir deneme yapacağız. O da şu, biliyorsunuz bunda bir yüz tarama var, bir de iris tarama var. Bunu bakalım, hani her şey yolundayken ışık altında deneyeceğiz. Biraz da karanlıkta deneyeceğiz. Bakalım parmak izi tarayıcısına alternatif olabiliyor mu? Parmak izi tarayıcısı zaten hani arkasında var. Eğer isabet ettirebilirsiniz, kameraya dokunmak yerine tarayıcıya dokunursanız parmak izi taramaya zaten bastığınız zaman neredeyse anında görüntü. Ama işte burada sıkıntı şu, artık arkada olduğu için şu hamleyi yapmanız gerekiyor ve ben yaptığım zaman her zaman şuradaki kameraya dokunuyorum. Buraya dokunmak bayağı bir zaman alacak, alışmak. Onun yerine ya da yerine demeyelim de yani bir alternatif açma yöntemi olarak bunda şimdi ilk olarak yüz taramayı aktif edeceğim ve bakalım öyle açabilecek mi? Şimdi yüzümü tanımladım ben daha önce, yapacak bir şey yok, sadece yüzünüze tutuyorsunuz, çekiyor. Şimdi açma kapama düğmesine bastığım anda işte şeyi görüyorsunuz, hızını. Parmak iziyle aynı hızda açıyor. Ama tabii burada şartların süper iyi olduğunu düşünmemiz lazım. Şimdi bir de irisi görelim. Şimdi iris tarayıcıyı aktif ettim. Gözlerimi tanıttım. Bu sefer şöyle bir cebimden çıkartma denemesi yapalım hemen. Bu. Daha hızlı mı? Daha hızlı değil bence. Yüz tanımak için çünkü daha geniş bir alana bakarken iris taramada tam gözlerimi görmesi gerekiyor. Hatta bir daha yapalım. Şöyle. Bu biraz daha hızlı oldu. Ne kadar isabetli olursa gözlerinizin zaten orada iki tane yuvarlak çıkıyor. Oraya oturtursanız o kadar hızlı tarıyor. Şimdi bu yöntemlerden hangisi daha hızlı derseniz şu anda şu şartlar altında yüz taramayı ben daha hızlı buldum. Ya da şöyle söyleyeyim, hızdan ziyade telefonu yamuk tutsam bile yüzümü görebiliyor. İrise göre farkı bu. Bakalım ışık şartlarını kötüleştirdiğim zaman ne olacak? Şimdi tam karanlıkta çalıştıracağım. Aslında tam karanlıkta denemez. Sonuçta telefonun da bir ışığı olacak açtığım zaman ama bakalım yüz tarama ne yapıyor? Siz gece görüş taraması kamerasından göreceksiniz. Şöyle bakalım. Henüz bir şey yok. Evet, beni yok sayıyor şu anda. Eşleşme yok dedi. Yüz tanımayı kullanmak için simgeye dokunun diyor. Dokunalım. Yok. Beni göremediği için telefonu da açamadı. Bakalım iris ne yapacak? Evet, şimdi iris deniyoruz. Hemen çalıştı. Tesadüf olabilir. Bir daha deniyoruz. Yine çalıştı. Bir tane daha.
Çünkü kendi tarayıcısı benim yüzümü görmese de çalışabildiği için her denememde bu karanlık ortamda bile kilidi açmayı başardı. Testlerimize göre iris tarayıcı karanlıkta bile aslında daha bile iyi çalıştı. Çünkü bu iris tarayıcının bir hem avantajı hem dezavantajı var. Dezavantajı şu: karşıdan ışık almak istemiyor. Mesela örneğin güneşe doğru tutmayın diyor. Samsung daha bunu en başında uyarıyor. Gözlük istemiyor, lens istemiyor. Bunları çıkartıp çalıştıracaksınız. Yani bayağı bir şartı var. O yüzden tarayıcıya doğrudan ışık gelmediğinde elde ettiğiniz performans biraz daha iyi. Zaten videoda gördünüz, testlerde gördünüz. Yüz tarama ışık istiyor. Çünkü yüzümüzün gözükmesi lazım. Buradan yansıyan bir ışıkla olacak iş değil. O yüzden o iptal oluyor. İrisle göz tarama, yüz tarama birbirinin alternatifi. Aynı anda çalışmıyorlar. Sıkıntı o aslında. Hani biri olmasa diğeri çalışsın diyemiyorsunuz şu an için. Ne diyebiliyoruz? Parmak izi ve yüz tarama. Parmak izi ya da iris tarama. İkisi eşleşebiliyor ama diğer ikisi yüzle iris eşleşmiyor. Siz artık kendi kullanımınıza göre hangisi uygunsa onları açarsınız ama iris tarayıcının birazcık hani gözü de rahatsız ettiğini söylemem lazım. Belki biz alışmadık ondan ama bilmiyorum. Yani gözünüze fener tutulmuş gibi olmuyor ama gözünüze bir şey tutulmuş gibi böyle bir gözünüzde bir rahatsızlık hissediyorsunuz. Yüz tarama çok hızlı çalışıyor. Ben olsam parmak iziyle yüz taramasını eşleştiririm. Bir yüz taraması olmadığı zaman parmak izi zaten çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi buradaki tek sorun parmak izi yerine ilk başta mutlaka kameraya dokunuyor olmanız. Onun dışında çalışmalarında bir fonksiyonel bir sorun yok. Ama şunu da belirtelim, bu videoyu çektiğimizde en az bana geldikten sonra 3 güncelleme aldı. Daha önceki deneyimler daha farklı olabilir. Bu şu anda Mayıs'ın 10'u diyelim. Durum bu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.